Evet, günaydın. Ee, Sasa videosuna bir bakalım. Geçen gün aslında çekmiştik. İşte o bölümde ekranı yansıtma grafikleri silindiği için video yayından almak zorunda kaldım. Konuşup anlatmışız böyle. Ee, ama söylemek istediğimi söyleyememişim. Orada aslında şu vardı, e, ses kaydında ekranı verememişim. Bu mavi çizginin altında şöyle göstereyim size. Mavi çizginin altında e, biraz aşağı yönlü satışın olacağını söyledim ama bunu bu şekilde ekranda göstermemiştim. Yayından aldım. Şimdi gelelim detaylandıralım. Sasa'da son durum nedir arkadaşlar? Kısa bir düzeltme yerine girdi. Mavi çizginin altı düzeltme yeridir. Mavi çizginin üzeri de hızlanma yeridir. Bakın aynı burada olduğu gibi. Mavi çizginin üzerine çıkınca burası hızlanma yeri diyoruz. Burada Sasa hissesi yüzde on altı artmış, görüyor musunuz? Mavi çizginin üzerinde ne zaman artsa bakın burada da yüzde altı artmış. Mavi çizginin üzerinde ne zaman artsa bakın burada da yüzde iki yüz artmış. Yani on iki liradan işte kırk liraya kadar giden hareketin on iki liradan evet şöyle kırk liraya kadar giden hareket hızlanma şeridi dediğimiz yer bizim burası. Yani iki çizginin üzeri. Burada da artık ilk hareketi yaptı. yüzde on altılık bir yükseliş yaptı. Hızlanma şeridine girdi. Ne yaptı? Marj açık olduğu için bunu her zaman her videoda söylerim. E, gaza gelmeyin, uçmayın, kaçmayın. Çünkü her şey bir stabile içerisine gidiyor. Bunu aynı bu hissede yıllar öncesine kadar bakabiliyoruz. Hepsine e, işleyebiliyoruz. Geçmiş videolarda da bunu gösterdim. E, yapısı da budur zaten. En sağlıklı olanı da budur. E, şu anda böyle bir hareket sonrası kendini absorte etti. E, yatayda bekledi, marjın kapanmasını bekledi. Maksat biraz da kırmızı çizgi kendisine çekmek ki ondan sonra sağlıklı bir yükseliş olabilsin. Ama kırmızı çizgiye burada dikkat ediyoruz. Neye? Her şeyin bir kırmızı çizgisi var. Sasa'nın da kırmızı çizgisi var. Çünkü kırmızı çizginin altında o büyük sert düşüşler geliyor. Aynı burada olduğu gibi bakın yüzde yirmi üç düşmüş. Daha önceki yapılarda olduğu gibi bakın bu bölümde de bu hisse yüzde kırk altı düşmüş. yüzde kırk altı yani dört, yüzde dört değil. O yüzden hani mavi çizgi bizim düzeltme yerimiz. İki çizgi arası dediğimiz yer testeredir. Kırmızı korkulacak yerdir. Ama mavi çizginin üzerine çıkarsak burası da hızlanma yeridir. Aynen burada olduğu gibi, aynen burada olduğu gibi, aynen daha öncekilerde olduğu gibi. Şimdi gelelim son duruma. Şimdi buradaki sistemin bir de bir yapısı var arkadaşlar. Algo yazılımda e, sistem Trendleri kendisi atar. E, hareketleri hesaplar, duyarlılığı hesaplar ve arka arkaya trendler çizer. O anki duruma göre. Bunlar ihlal edildiği zaman bu trendleri kaldırır ve e, tekrar yenisini okur. E, ne demek istiyorum? İşte şunu demek istiyorum. Burada bir tane trendimiz var. Bak. Bir nolu dokunuş. Burada beş altı kez denemiş, geçememiş, geri gelmiş. Burada üç kez denemiş, geçememiş, geri gelmiş. Şu anda da tam böyle trendin ucundayız. Bu trendler önemlidir sistemin çizdiği. Hani ben desteği, direnci de göreceğim diye. Niye? Bu trendi geçersek direkt maviye geleceğiz. Bugün gaplı bir açılış olacaktır piyasada. Muhtemelen bu trendi kıracağız. Niye önem arz etmeye çalışıyorum? Muhtemelen mavi civarına geleceğiz. Ee, seans açıldığında videoyu izlersiniz. Mavi yaklaşık otuz yirmi sekiz ile otuz otuz bir arasındaki bir rakama tekabül edecek. Buranın üzeri hızlanma yeri arkadaşlar. Nereye geleceğiz ilk etapta? Bakın yukarıda bir tane daha trend çizmiş sistem. İşte burası. Şu an için o trendin fiyatı nedir? otuz bir yirmi iki. Ha, buradan itibaren kopma noktası. Çünkü bu trend aynı zamanda bizim e, otuz dört liradan otuz beş liradan sistemin yakalayıp çizmiş olduğu bir tane trende tekabül eder. Kısaca formasyon hedefimiz mavi çizginin üzerinde neresi? İşte burası arkadaşlar. Mavi çizginin üzerinde yukarıdan gelen bu e, trendimiz. Ama adım adım gidiyoruz. Şimdi önce trendi kıracağız. Sonrasında mavi çizgiye gideceğiz. Mavi çizgi üzeri hızlanma yeri. Formasyon hedefimizde biraz önce vermiş olduğum otuz bir yirmi iki seviyesinden geçen bir tane trend. Buranın üzeri kopma noktası, ateşlenme noktası, fişeklenme noktası. Biraz daha işlerin hızlandığı nokta. Şimdi şöyle yapalım. Biraz hem sohbet edelim hem de size detay vereceğim. Ekranda iki tane grafik var. Biri sağ tarafta, biri sol tarafta. Biraz önce sol tarafa baktık. Anlattık da anlattık. Şöyle olursa, böyle olursa. İşin farazi kısmı. Evet, sol taraftaki program bizim yardımcı kısmı. Hani ne olursa nereye gider? Nereden itibaren yukarı hızlanırız? Düzeltme yeri neresi? Ha, kırmızı çizgi. Yani nereden itibaren bu ise geçmişte, dün de, geçen haftada, bir yıl öncesinde, beş yıl öncesinde sert düşmüş. Bunları görebilmek için işin fantezi kısmı. Şimdi kain sistemden bakacağız. İşin realitesinden. Gerçek. Duygular yok. O olursa, bu olursa değil. Bir tane çizgi var. Ee, tek bir çizgi indirilmiş bir sistemimiz var. Kain sistem. Bu çizginin altı ve üstü olarak bakacağız. Hiçbir duygu yok. O olursa, bu olursa değil. Şimdi gelelim. Hadi o yapıya bir bakalım. Karşımıza açalım burada. Evet, kain sistem.
Grafiğe bakın. Fiyat var ve çizgi var. Doğru mu? Çizginin altında ne oluyor? Fiyat düşüyor. Böylelikle nereden satacağımızı biliyoruz. Bakın bu bölümde sat verdikten sonra hisse yüzde dört nokta kırk sekiz düşmüş. Çizginin üzerine çıkınca aldıklarını görüyoruz. Bakın aynen burada. Ama burada yine çizginin altına inmiş. Şöyle büyüteyim. Gördünüz mü? İşte robotların, kurumların sattığı yer. Bunu pastadan, piteden bakmaya gerek yok. Çünkü burada satıyorlar. Çizginin üzerine alıyorlar. Bakın yüzde üçe yakın bir düşüş olmuş. Sonra yetmemiş. Tekrar sata geçtikten sonra bir ara yüzde dört nokta yirmi altı dün düşse de şu anda böyle bir yapı yapmış. Şimdi şunları bir kaldıralım. Son duruma bir bakalım. Gelelim. Evet. Dün kapanışta, kapanışta beş dakikalığı önem arz ederiz. Çünkü ön beş dakikalık trade amaçlıdır. Dün kapanışta bakın çizgi üzerine bar kapanışı gelmiş. Seansın kapanmasına beş dakika kala gelmiş bu bar. Yani ne diyor? Ben yarına alda başlayacağım. Alımla başlayacağım. Yönüm yukarıda diyor. İşte o zaman ne yapacağız? Biz bu beş dakikalık yapıyı çizeceğiz. Bu, buraya bakacağız. Yapmamız gereken burada nedir arkadaşlar? Tek bir çizgiye odaklanacağız. Çizgi bizi A noktasından B noktasına zaten götürüyor. O olursa bu olursa söylemlerini atın çöpe. E, hiçbir duygu yok bu işte. E, robotların, kurumların aldığı yerdir ve sattığı yer. Bunu da tek bir çizgiyle bakabiliyoruz. Öbür taraf e, biraz önce bakmış olduğumuz yardımcı program, e, navigasyon programı gibi size uzak mesafenin ne kadar olduğunu söyler, kaç saat olduğunu söyler, nereye gideceğini söyler. Ama burası da size adım adım trade ettirir. Şimdi sağa dön, şimdi sola dön, bas gaza, dur burada, bekle burada, devam et, yüz metre git, sonra dur şeklindeki yapıları gösteren, size trade ettiren kısımdır. Ama adım adım her şeyi söyleyen bir yapıdır. Diğer tarafta işin fantazi kısmıdır. Burada duygular var arkadaşlar. Burada duygularımız var. Dirençlerimiz var, desteklerimiz var. Buraya geçerse buraya gelir diyoruz. Ama burada bir realite var. Burada bir gerçek var. Robotlar var. Burası algoritma yazılım. Çizginin üzerinde fiyat yukarı gider, altında aşağı gelir. Evet, neleri vermeye çalıştım? Şu an e, mavi çizginin yardımcı programdan baktığımızda e, kısa vadeli bir düzeltmede olduğunu, mavi çizgiye önem verdiğimi, mavi çizginin üzerinde hızlanma yeri olduğunu söyledim. Peki nereye gider? Yukarıdan gelen otuz dört liradan gelen düşüş trendine ilk formasyon hedefi olduğunu bahsettim. İşte o trendi kırarsak da herkesin o beklediği, özlediği o şaşalı, o sert hareketlerin nereden itibaren başlaması gerektiğine dair o sınırı verdim. Bunu yaparken de kahin sistemdeki son duruma baktık. Günü alda kapayarak, dünü son beş dakikasını alda kapayarak bitirmiş. Bu da güne alda başlayacağımızı söylüyor. O halde sistem kullananlar arkasına yaslansın, çizgiyi takip etsinler. E, ben hisseciyim, uzun vadeciyim diyenler de artık o, o otuz iki lira civarındaki o düşüş trendine bir şerh koysunlar. Oraya beklesinler ki oradan sonra arkaya yaslanıp çaylarını kahvelerini alıp daha çok izlemenin keyifle e, olduğu günler gelecektir. Oraya da var ama rakam e, aklınıza kalsın. Ara ara güncelleriz durumu, bakarız. Herkese güzel bir trade dilerim. Hoşçakalın.